Selam dostlar, ben Miskin. O gün ormanda geziyordum. Kafamda tek bir şey vardı. Bal. Ama tam güzel bir çalı bulmuştum ki önümde bir insan belirdi. Üstü başı dağınık, gözleri korkuyla açılmış. Bildiğiniz panik hali. Ben nazikçe merhaba demek için başımı hafifçe eğdim. Ama o ne yaptı? Dondu. Resmen taşa dönüştü. Önce düşündüm. Acaba ben çok vahşi mi görünüyorum? Sonra aynaya bakınca anladım. Yüzüm bala bulanmış, sanki bir vahşi savaşçıyım. Adam bir çığlık attı, sırt çantasını yere fırlattı ve olanlar oldu. Çanta açıldı, içinden bir sandviç düştü. Balı unutup sandviçe baktım. Tam ağzıma alacaktım ki adam cesaretini topladı. "Hayır, o benim öğle yemeğim." Ve işte o an anladım. İnsanların sandviç aşkı benim bal sevgimle yarışıyor. O günden sonra insanlarla daha dikkatli tanışmaya karar verdim. Önce yüzümü silip sonra selam vermek olmazsa olmaz. Hehe.